Sözcü gazetesi yazarı Soner Yalçın, İstanbul Sözleşmesi'nin tartışıldığı yıllarda hükümete uyarılarda bulunduğunu söyleyen Yeni Akit gazetesi yazarı Abdurrahman Dilipak'ın karşı ses çıkarmadığını, bugün ithal görüşü tekrarladığını söyledi. Yalçın, Dilipak'ın tüm yazdıkları FETÖ yalanı ve Dilipak tek kuşku duymadan kulağına fısıldanları köşesine taşıyor. Karşılığını da FETÖ'den onur ödülü olarak alıyor. Anlatmak istediğim, Dilipak'ın o dönem FETÖ kumpasının gönüllü kalömşörü olması değil. Kafa yapısı hoyrat kaba dili, Dilipak'ın İstanbul Sözleşmesi'ni destekleyenlere bugün fahişe demesine şaşırmayınız düşüncesini dile getirdi. Yalçın, Dilipak ve diğerleri o dönem İstanbul Sözleşmesi'ne dair tek karşı ses çıkarmazken bugün kendilerinden geçecek kadar niçin azgın muhalifler? İşin özü şu, Dilipak ve diğerleri bir ithal görüşü tekrarlıyor. İstanbul Sözleşmesi'ne dair ilk protesto iki bin on sekizde Bulgaristan'da başladı. Ardından iki bin on dokuzda Slovakya ve bu yıl Polonya'da hararetli tartışmalar gerçekleşti. Meselenin aslı İstanbul Sözleşmesi değil, Avrupa Birliği karşıtlığı. Aşırı sağcılar Avrupa Birliği muhalifliğini İstanbul Sözleşmesi üzerinden yapıyor. Yani işin özü dini değil siyasi. Arkasında ise Avrupa Birliği'nin altını oymasına karşı manevra yapan Rusya bulunuyor ifadesini kullandı. Yalçın, Bulgaristan'daki protestolara karşı Avrupa Konseyi Kasım iki bin on sekizde açıklama yaptı. Açıkça belirtilmiş amaçlarına rağmen birkaç dini ve aşırı muhafazakar grup İstanbul Sözleşmesi hakkında yanlış anlatılar yayınlamaktadır. İşte bu yanlış anlatılar Bulgaristan'dan ve Rusya üzerinden Türkiye'ye geldi. Dilipak ve arkadaşlarına sormalıyız. Aklınız başına dokuz yıl sonra nasıl geldi? Sahi Rusya bu işin neresinde? Bu sorunun yanıtını iktidarı yıpratmadan önce kafanızı kaldırın. Libya'da neler oluyor bir bakın demekle vereceğim ifadesini kullandı.